Demek ki bunların hepsinin kendince bir sosyal sorumluluğu var. Ama Hacı Bektaş'ın en önemli sosyal sorumluluklarından birisi Türk devlet geleneğinin ve Türk milletinin kendi oluşumunu bir ve beraber bir arada yaşamasını oluşturacak altyapıyı hazırlıyor. Onun için üç tane önemli olgudan söz ediyor. İşte diyor ki eline sahip çık. Buradaki iki yanlış anlama var burada. Birincisi elini harama uzatma. Daha çok bunu kullanıyorlar. Ama asıl Hacı Bektaş Veli'nin vurgulamak istediği anlam şudur. Ülkene sahip çık. El demek ülke. Yurduna sahip çık. Beline sahip çık. Yani soyunu sopunu takip et. Araya karışıklık girmesin. Bugün dikkat edersek Alevi inancına sahip olan insanlar bir kimsenin Alevi kimliğine sahip olmasındaki en önemli ölçütün Alevi bir anne ve babadan dünyaya gelmesi gereğine işaret ederler. İşte bu Hacı Bektaş Veli'nin bu düsturuna en güzel uyan işaretlerden birisidir. Ana araya karışıklık girmesin. Soyunu sopunu koru. Araya kimse girmesin. Diline sahip çık. Yani diline kötü söz söyleme algısı var. Öbürü de affedersiniz onu atladım. Beline sahip çıktan harama yönelme. Haram işlerle uğraşma anlamında kullanılıyor. Genelde öyle anlaşılır. Ama diğer anlamı daha doğru anlamı odur. Diline sahip çık, diline kötü söz söyleme gibi bir anlam çıkıyor. Hayır, Hacı Bektaş Veli burada özetle Türkçene sahip çık. Çünkü bireyi yaşatan dilidir. Dil olmadan birey olmaz.
Evet.
İnsan olmaz, millet olmaz, toplum olmaz. Niye bugün millet olmayan toplumlar, topluluk olan bazı birimler bir dil oluşturmaya çaba gösteriyorlar? Çünkü millet olmanın tek ögesi dildir. Dil olmadan millet olmaz. O yüzden Hacı Bektaş Veli bunu önceden keşfeden bir manevi lider olarak ne yapıyor? Diline sahip çık diyor. O yüzden Hacı Bektaş Veli bütün eserlerini Türkçe yazıyor.
Evet.
Her şeyini Türkçe olarak ortaya koyuyor.
Evet, bir telefon bağlantımız var şimdi. İnanç Önderi ve Alevi Dedesi Kaya Gökçe telefon attığımızda bizlerle birlikte.
Dedeme sevgiler sunuyorum.
Hoş geldiniz efendim programımıza.
Merhaba.
Çok teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz. Öncelikle sizleri ve Gazi Üniversitesi Türk Kültürü ve Hacı Bektaş Veli Araştırma Merkezi Müdürü Sayın Doçent Doktor Gıyasettin Aytaş Hocama, bizleri televizyonlarının başında tüm vatandaşlarımızı da en kalbi duygularımla selamlıyor, aşkın yazılarımı sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Sağ olun.
Sayın Gökçe, bu Türk Kültürü ve Hacı Bektaş Veli Araştırma Merkezi ile, Uygulama Merkezi ile birlikte ne tür çalışmalar yapıyorsunuz ve bu merkezin size ne tür katkıları oldu? Bize anlatır mısınız?
Tabii tabii, elimizden geldiği kadar, dilimizden döndüğü kadar hanımefendi.
Şimdi rahmetli amcamın çok kullandığı bir söz vardır. Marifet iltifata tabidir derdi. Evladım derdi. Sayın hocam bu iltifatı fazlasıyla hak ediyor. Göreve geldikten sonra merkezin çalışmalarını yeni bir ivme kazandırmıştır kendileri. Ben ona zaman zaman benim de çok hoşuma giden şu sözü kullanırım. Sıdkı sadakatle iş görenin katresini umman eder Allah derim. Merkezimiz çok kıt imkanlarına rağmen yapabileceği hizmetlerin en iyisini yapmaya çalışıyor. Belki de Alevi sivil toplum örgütleri ve vakıflarının yapamadığı Alevi dedelerle, Bektaşi babalarla bir koordine halinde kolektif bir çalışmayla son derece dedelerin de görüş ve düşüncelerini paylaşıp ve ona da fazla müdahil olmadan bu görevi en iyi şekilde yaptığına inanıyorum.
Evet.
Evet. Şimdi bütün bu çalışmalar içerisinde tabii pek çok konuyu da konuşuyorsunuzdur, tartışıyorsunuzdur muhakkak. Bir araya geldiğinizde özellikle tabii bu merkezin geleceği açısından nasıl bir yol haritası çiziyorsunuz kendi aranızda?
Doğru.
Onu da merak ediyoruz. Çünkü merkez kendi içine kapalı bir merkez değil anladığımız kadarıyla. Yaşayan ve gelişen bir merkez. Siz nasıl yorumluyorsunuz?
Evet, tabii bizim bu konudaki hislerimize en iyi tercüman olanlardan bir tanesi de Sayın Gıyasettin Aytaş Hocam'dır. Sağ olsun. Cenab-ı Hak onun korktuğundan uzak, umduğuna yakın eylesin diyorum ben.
Eyvallah dedim.
Onun bakış açısı gerçekten tüm dedelerle olan birebir münasebeti son derece hassas, son derece saygılı, son derece de nazik. Gerçek anlamda bugün Türkiye Cumhuriyeti kurulduğundan bu yana benim bildiğim birkaç tane merkez var. Belki de bütün merkezler aynı çizgiye, aynı doğrultuya gelirlerse çok daha ileri hamleler zuhur eder diye düşünüyorum. Bugün tabii bu çok girift bir konu, Alevilik, Bektaşilik. Bu konuda herkes kendine göre bir yorum yapıyor, kendine göre bir tayar. Ve Türk'ün örfüne, adetine, töresine, yaşayış biçimini esas alan çok kısa bir tarif noktasında bunları söylüyorum. İslam'a tasavvufi ve batini bir anlam yükleyen, kaynağını da Kur'an-ı Kerim'den alan, içtihada açık, Anadolu'ya özgü bir din anlayışı olan Alevileri Topluma tanıtılması noktasında diğer kurumlardan daha ileride olduğunu düşünüyorum. Yalnız tabii Alevileri tanımlarken herkes kendine göre bu Alevilik tanımını yaparken Aleviliğin İslam içinde mi dışında mı olma noktasında maalesef devletimizi de yönetenlerin bu konuda bir kasıt demiyorum ama zaman zaman zaafa uğrayan düşünceleri ortaya koyması bu konuda fazla mesafe almamızı maalesef engellemiştir. Halbuki kaybolan Türk geleneğidir, Türk örfüdür, Türk töresidir. Bu tabii bizim toplum içinde bir Alevi Sünni kardeşlerimiz için de kayıptır. Bu toplumun kendi öz yaşantısını İslam'la yoğurmuş, demin tarif ettiğim noktada çok derin bir şeye, havzaya hakim olmuş. Ta Adriyatik'ten Çin Seddi'ne kadar Osmanlı'nın kuruluşundan itibaren bugüne kadar bu yolu yaşatan, yürüten en başta dedeler ve onların yol arkadaşları, diğer bu yolun kurucuları gerçekten de çok sıkıntılarla karşılaşmışlar.
Efendim müsaade ederseniz
Merkez bu manada, evet.
kısa bir sorum olacak. Onun yanıtıyla toparlayalım.
Buyurun.
Zamanımız da biraz kısa. Şimdi tabii Alevi dedesi deyince bilenler muhakkak biliyor ama bilmeyenler bu dede kavramı ne anlama geliyor?
Estağfurullah.
Onu çok kısa açıklar mısınız birkaç cümleyle?
Tabii yani şimdi dedelik makamı bir defa bunu tanımlarken evladı Resul'den gelen en önemli şeyi budur. Hazreti Muhammed Mustafa ve onun ehli beytine bağlı soydan gelen manasında kullanılıyor. Tabii eski Türklerde de bu tür şeyler işte dedelik tabirine yakın kullanımlar da olmuştur ama esas kaynağı seyitlikle ifade edilebilir.
Evet, peki. Peki efendim.
Peygamber soylu demektir.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Çok sağ olun.
İyi günler diliyoruz.
Rica ederim. Ben de başarılar diliyorum.
Hoşçakalın.
Hocama da saygılar sunuyorum. Her ikinize de bundan sonraki görüş çalışmalarınızda Cenab-ı Hak sizlere de yardımcı olsun. Korktuğumuzdan uzak, umduğumuza yakın eylesin.
Sağ olun.
Devletimizin, vatanımızın birliğine, dirliğine her zaman katkıda bulunmanız bizleri son derece mesut ve bahtiyar
Sağ olun efendim.
Teşekkür ediyoruz.
ediyordur efendim.
Sağ olun efendim.
İyi günler diliyorum.
Hemen hocamıza dönelim. Burada bir kavram da var
Zaten Alevilikte yol esastır. Bir yola girmek vardır. Onun için o yola tabi olmak bir dedeye tabi olmakla ilgilidir. Dede talibiyle birlikte vardır. Her dedenin de kendisine bağlı bir talibi vardır.
O yüzden biz araştırırken şunu gördük. Anadolu'da ocaklar, oymaklar ve boylar bağlamını araştırırken bunların dedelik bağlamıyla da ilgilerini tespit ettik.
Evet.
Yani dedeler bu konuda insanların aynı zamanda mesela belki biraz sonra siz telefon bağlantısı da kurabilecek misiniz bilmiyorum.
Hemen kuralım.
Evet, hazır efendim telefon bağlantısı hazır.
Evet, Hüseyin Dede Kargınoğlu mesela Dede Kargın Anadolu'da önemli bir ocaktır.
Evet.
Aynı zamanda önemli bir boydur. Oğuzhan'ın Yıldız Han kolundan gelen bir boy.
Hemen isterseniz soralım.
Peki o zaman hemen konuşalım Hüseyin Dede Kargınoğlu'yla.
Sorun kendisine, dedem bunu söyler.
İnanç Önderi Alevi Dedesi. Hoş geldiniz efendim programımıza.
Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim programımıza.
Hoş bulduk Hakan Bey, Arzu Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz.
Gıyasettin Hocama da saygılar, hepinize de saygılar sunuyorum.
Evet.
Sağ olunuz efendim.
Eyvallah dedem.
Şimdi sizin bakış açınızı merak ediyoruz. Size göre özellikle araştırma merkezleri ve özelde de Hacı Bektaş Veli Araştırma Merkezi çalışmaları hakkında, onun bulunduğu, yaptıkları hakkında neler söyleyeceksiniz, neler düşünüyorsunuz?
Türk Kültürü ve Hacı Bektaş Veli Araştırma Merkezi, Gazi Üniversitesi'ndeki bir akademik kurumdur. Türkiye'de de bildiğim kadarıyla ilktir. Yaklaşık 20 yıldır orayla irtibatım vardır. Bir inanç önderi olarak giderim, gelirim. Yaptığı hizmetler hakikaten çok önemli. Yaptığı yayınlar çok önemli. Zaman zaman benim de makalelerimin yayınlandığı oldu orada. Çünkü günümüzde bilgiye ulaşmak çok kolaylaştı. Ama ortalıkta gezen bilginin büyük bölümü yanlış ya da kirli bilgi diyebileceğimiz bilgilerde. İşte bunları doğrusunu bulmak, araştırmak, kamunun bilgisine sunmak için araştırma merkezi olarak Gazi Üniversitesi'ndeki merkez çok önemli bir görevi yerine getirmektedir. Çünkü böyle bir merkezde Aleviliği herkes farklı bir yere çekmekte. Ben mesela <clears throat> az önce Gıyasettin Hocam da değindi. Ocak sistemi, dedelik kurumu Alevilikte çok önemlidir. İşte Hacı Bektaş ve Dede Kargın mensupları, talip toplulukların tamamı Türkmendir. Türk kültürüne tabidir. Böyle bir şeyin meydana çıkarılması ve bunları basılı yayın hale getirilmesi konusunda çok emekleri vardır Gıyasettin'in. Ben bunu bir hizmet olarak ifade ediyorum. Alevilikte hizmet hak içindir derler. Hizmeti kabul olsun bütün emeğe geçenlerin.
Peki efendim, çok teşekkür
Eyvallah dedem,
Teşekkür ediyoruz
ederiz.
teşekkür ederim.
efendim. Hoşçakalınız.
Sağ olun.